Arkadaşlar işte kanlıca mantarının bulma anı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde.
Çekerken <laughs>
Bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kokusu buraya kadar geldi. Evet arkadaşlar. Mantarımızı bulduk. Evet arkadaşlar, kanlıca mantarını bulma anı. Dın dın. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Kanlıca mantarı bu şekilde. Arkadaşlar bu bayağı
Hele Ümit'in Buldukları kocamanmış ha.
hoppa. Evet arkadaşlar, kanlıca mantarımız bu. Kanlıca mantarı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunun kurtluları makuldür aslında. Evet arkadaşlar, şansımız yaver gitmeye başladı. Orhan amcam buldu mantarı. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kanlıca mantarı aramamıza devam ediyoruz. Ve şurada dikkatimi çeken bir mantar oldu. Bayağı büyük. Evet. Arkadaşlar işte bu kanlıca mantarı. Böyle çamların arasında yetişiyor. Fakat bu bayağı büyük. Ve üstü biraz zedelenmiş gibi ama kurtlu da olabilir bu. Şöyle çok yavaş bir şekilde çıkartıyoruz ve bu şekilde arkadaşlar. İşte bu da arkadaşlar kanlıca mantarı bu. Ormanda diğer mantarlar da karşınıza çıkabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Bilmediğiniz mantarları kesinlikle ve kesinlikle almıyorsunuz. Daha sonra fotoğrafını çekip inceleyebilirsiniz ne mantar olduğunu. Fakat kanlıca mantarı için de bayağı bir araştırma yapınız. Bilmeyenler almasın. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, mantar bulma anı. Dındırıdın, dındırıdın. Arkadaşlar efekti veriyorum. Evet arkadaşlar, kanlıca mantarı bu şekilde bulunuyor. Püllerin, çam püllerinin altında görüyorsunuz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bunu kopartıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bulduğum ikinci mantar. Arkadaşlar kokusu harika.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük bir mantar ama bunu alıyoruz küçük büyük demeden arkadaşlar. Çünkü bunların ömrü fazla sürmüyor. Onun için aldık. Görüşmek üzere. Arkadaşlar annem bir tane kanlıca mantarı buldu. İşte bu şekilde arkadaşlar kanlıca mantarı. Aramamıza devam ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Etten daha değerli arkadaşlar. Bu gördüğünüz kanlıca mantarı. Anne. Arkadaşlar devam ediyoruz.